Ağırla iki tur oyna diyor. Hemen bir ağır çekelim şuradan.
Malikane. Evet arkadaşlar, yeni oyun modu takımlı ölüm maçı.
Aga.
Bu oyun modunda 30 tane adam öldürmeniz gerekiyor. 30 adam öldürdükten sonra 3000 dolarla 3000 dolar mıydı? 100 dolardı değil mi adam başı? 3000 dolarla oyunu sonlandırmış oluyorsunuz.
Aynen adam başı 100 dolar.
İstediğiniz karakteri seçebilirsiniz. Takım arkadaşıyla girebilirsiniz ya da tek başınıza girebilirsiniz. Her türlü iş yapar. Güzel bence, benim hoşuma gitti.
Keşke kaydı ben de açsaydım da sen anlattın ne güzel ya. Neyse ben kaydı şimdi oynarsın.
Bakalım, ben de çok oynamadım. Oyun içinde zaten görürüz. İki oyun mu attıydık biz bunu?
Bizi de maaşa bağladım.
Ne maaşı lan? Kaybol oradan.
<laughs>
<laughs>
Şş, bana bak. Sen videoyu çekince sana bir özgüven geliyor ha.
Ha. <laughs>
<laughs>
Vururum yerine bak çocuk.
Milleti çok eziyorsun, yapma.
Allah öyle bir delikanlı daha çıkmadı karşıma ama sen bilirsin.
Al. Üstüne sok.
Ne terbiyesiz laflar bunlar Şafak ya.
<laughs> Altta adam var, üstte çıkan var. Oo, her yer adam kaynıyor.
Ben terbiye verse
Burada var. Biri görünmez.
içeride bir tane lavuk var. Oh, oğlum bloğu çok hızlı. Bloğu çok hızlı girdi bana.
Bombaladım. Bir tane gitti. Tamam.
Onu bunu boş ver de ben yumruğum ya burada.
Hop, üstümde adam var. Bir tane vurun şuna. Ölmedin mi sen lan? Tamam. Var mı yardıma gelecek? Delikanlı. Az canı kaldı ama.
Yat aşağı yat.
Öyle hemen doğabiliyoruz. Çok güzel. Hiç bekleme yok, bir şey yok.
Aynen ya bu.
Takır takır devam.
Bence bir daha oynamayalım.
Abi taret. Lavuklar taret kuruyor her yere ya.
Yok kanki.
Bence bu modun eksisi şey. Nasıl geçtiğini anlamıyorsun zamanın. Bir anda bitiyor ye. Ben hiç bakmıyorum mesela yukarıya.
Bir anda bir anda bitiyor. Aynen. Anlayamıyor aga, bir anda şak diye gidiyor.
Ayda adam yanıma geldi.
Oğlum bu adam ne lan böyle?
Tabancalıyı diyorsun değil mi? Ya ben şimdi senin ağzından yüzünden seviştim. Seyret. O tabancalıyı bana bulun. O tabancalıyı bana bulun.
Adam yanımda. Drone mu vuruyor beni?
Karakter de değiştirebiliyoruz.
Lan biraderlere bak.
Çok iyi. Ortaydım mesela, hafif oldum.
Her şey var ya. İstediğin her şey var bunda.
Initiating a scan.
Bunlara bir gireyim bakayım. Hop biri gitti.
Ne oldu? Ne oldu? Ha?
Drone var.
Tabanca kullanmaya benzemiyor değil mi? Seni kahretsin lanet.
Sonar grenade out.
Tamam.
Hadi oradan kilit aldı. Aha. Hala bıçak almış.
Ah be, pencereden giremedik. Bizim adam AFK duruyor.
Scanning for opponents.
O bıçağı denk getirirsem burada bir yerde görünmez oldu. Yok bak burada, bak bak öldü. Lavuğun biri bıçak oynuyor ha, çok tehlikeli.
Scanning that area.
Aşağıdaki tarafı biri alsın ya.
Ah be.
Oğlum yeter lan, kaç kişi geliyorsunuz üstüme? Hayvan herifler. Yok beni kör akaleti vurmuş anasını satayım.
Kötü oynadık ya.
Mokar kokar kokar yapacağım onlara, seyret.
Adamlar öndeymiş ama hiç şey değil yani şu an, biliyor musun?
Lan git be oğlum ya. Bizde kim duruyor oynamıyor? Bir tane adam
Eğleniyoruz ya.
That area.
Aga 5.
oynamıyor sanki ya.
Lavuk oynamıyor.
Mesela işten geldim, yorgunum.
Yat aşağı salak.
Oynanıyor yani.
Scanning for opponents.
Hop körler körler körler, çatı kör çatı kör.
Dolanıp ateş ediyorum yani. Öyle şey değil. Aman aman bir şey yapmıyorum.
Ama kana şeye gel, şeye gel. Yat aşağı.
İyi iyi. Bayağı yetişmişiz aslında, biliyor musun? Ama onlar alacak gibi.
Outgoing sonar check.
Dronlar sıkıntı ya. Drone kullanıyorlar burada.
Oğlum biz bu turu vermememiz lazım ya. Lan bir tane ipnenin evladı var orada bıçak oynuyor. Onun ağzına ağzına vuracağım birazdan.
Sen ne oynuyorsun? Hafif mi oynayacaksın?
M11. Ağırla başladım. Hafif hafife döndüm.
Tamam. Aa bura güzel, burayı seviyorum.
Ver eline.
Aa bak burada keskin nişancı oynanır işte. Ha karşıdan geliyor, karşıdan geliyor.
Bu bombayı.
Sen şunu unuttun. <laughs> Bunu bir al.
Special delivery.
Ya bireysellik ne alakası var? Herkes zaten 3 saniye sonra doğuyor.
Yo, normalde oyunda da öylesiniz.
<laughs> Takım oyunu yapalım mı?
Yapalım hadi, gelin herkes bir yere toplan.
Ben buradayım.
Ya bu amına koyayım bıçakçısını sikeceğim ya.
Çakladım. Var bir sıkıntılı bir adam ya.
Öldürdüm bıçakçıyı.
Ben önüm hiçbir yeri göremiyorum. Şu flaşı atmayın.
Bir dakika, alayım şu bıçağı. Bir tane de şey, şok tabancası hala mı bakımda? Allah kahretsin onu. Bak şimdi onu kendi silahıyla vuracağım birazdan.
M11 nerf mi yedi ya bunu?
Zınk zınk zınk. Oğlum. Taretten yediğim hasar var ya çok fazla. 80 hasar yedim taretten.
Ananı avradını. Kör oldum. Az canı var.
Şaplak.
Az canı var.
Tak koydum bıçağı bıçakçıya.
Neredeler?
Of.
Sessizlik oldu.
Bir tane bıçak taktım lavuğa.
Yine ağır abi geldi. Gitmiyor canı ya.
Ona ben bıçağı takacaktım ya.
Hadi be. Alıyordum var ya.
Bunu seven kaçsın.
O ne ya? Bir mermi öldü.
Hadi
Estağfurullah vallahi.
Drone var ya. Anında vuruyor ya beni.
Ya dronlar çok fena bir şey ya. Ay, önüme geri geldi diyecektim ya.
Kafayı çıkaramıyorum.
Lavuk son anda vurdu beni. Hadi Mugo ver mızrağı ona. Bravo.
Drone çok güçlü ya.
Ver ağzına mermiyi.
Bu mod da iyi bak. Alınır.
Hep beraber drone yapak mı?
Olabilir, mantıklı. Gelin herkes orta alsın.
Çok güçlü.
Herkes orta alsın. Herkes orta alsın. Aa.
Ne oldu? Aa, nasıl kaybettik ya? İyi gidiyordu.
Neyse kazandık ya.
Kaybettik oğlum, ne kazanması.
<laughs>
Kaybet.
Ah.
Adamlar bize ağzında çalkaladı.
Olsun ya.
Dırı dırı dırı.
Güzel, eğlenceli bir maçtı işte.
Aa, şov yaptık sonradan ama yemedi.
Bence